Herkese merhaba, benim adım Doktor Bekolas ve bir kez daha Plants versus. Zombies ile karşınızdayım. Gecedeyim, iki iki. Son bıraktığım gibi. Şunu koyayım. Dede öl. Cidden. Size soruyorum. Salatacı dedeye benzetmemiş miyim? Bizim mutfak, ne bizim, neydi onun adı? Çok güzel hareketler bunlardaki. Salatacı dedeye çok benziyor. Bir tek kaş hariç belki. Öldü. Daha çok coin. Olamaz. Bagdat. Nugget de koyalım. Şimdi ham yapı vereceğim seni. Gel bakayım. Sanlarımı verin bana. Öyle sanıyorum ki benim daha çok sana ihtiyacım var. Pekala, çok fazla kötü espri yapmaya başladım. Gerçekten. Dislike almaktan korkuyorum. O yüzden soğuk esprileri bırakacağım. Videolar için. Ee, geçen videolarımı izliyordum. Bazı yerlerde çok sessiz kalmışım. Bir tuhaf oldum. Acaba orada sesim gelmemeye mi başladı diye düşündüm. O yüzden daha çok konuşmaya çalışıyorum ki bana da malzeme lazım. Hmm. Mesela size saçma bir şey göstereceğim. Bezelyenin gittiği yere bakın. Vurduğu yere bakın. Buraya çarpıyor, hasar alan yer. Görebileceğiniz en saçma şey. O da öldü zaten. Artık o kadar saçma değil. Zaten yaşaması sorundu. Hataydı. Yaşama geri dönmesi koca bir hata. Şimdi patlayacağım. Spdav. Hayatı koca bir hata, hatadan ibaret. Beyninin olmadığını saklıyor koca kafanın arkasında. Kovanın kafa dedim. Pekala, cevizleri koyduk. Çok güzel. Sırada daha çok repeater var. Peşotar almıyorum artık çünkü çok daha güçlü bitkilerim var.
Gördüğünüz gibi gerçekten hiç para kıtlığı çekmiyorum. Hepsi bu bacaksızların sayesinde. Hmm. Gelin de görün gününüzü. Ha evet, buralardan konili, kovalı falan çıkabiliyor. O yüzden dikkat etmek gerek. Koymadan önce biraz bekleyeceğim. Düzen konusunda dediğimi hatırlıyorsunuzdur umarım. O yüzden bunu oraya koydum. Şimdi öl. Ham. Fume. Panzer. Her şeye bir isim koyacağım var ya. Shoots fumes that fumes that can pass through screen doors. Bu demektir ki yeni zombi türü geliyor. Bunun gibi. Screen door zombie. Ve bu arada bunlara maalesef Snow Pea etki edemiyor, donduramıyor. Bunların zayıf tarafları da var. Göstereceğim size. Hazır. Hadi başlayalım. Let's rock. Görebiliyorum. Şunu merak ettim şu an. Acaba Türkiye'de bir tek bu oyunu oynayan ben miyim? Ge çünkü genelde Plants versus. Zombies yazdığımda İngilizce oyuncular bayağı çıktı. Ama bir tane bile Türkçe oyuncu görmedi. Kendimi saymıyorum. Her aynaya baktığımda görüyorum. Sağ ol. Bu arada Minecraft oynamayı düşünüyorum yakında ama yani Bandicam'le kaydetmeyeceğim. Belki yana kamera koyarım, öyle şey yapabilirim. Çünkü söylediğim gibi çok kastırıyor. Geçen oynamayı denedim. Görmeyin. O kadar berbattı ki.
Görüntü kalitesi fena değil falan da öyle bir kasıyordu ki yürümesi, adamın tek adım atması beş saniye sürdü. Yalan söylemiyorum, hatta bazen daha fazla sürdü. Vay be, daha çabuk öldü. En azından bir tanesini yiyeceğini düşünmüştüm ha. O yüzden Minecraft'ı biraz erteledim. Kusura bakmayın. Screen door. <gasps> Bir tek can, bir şeyli kısırıklık canı kaldı. Gördüğünüz gibi adam hiçbir zarar almıyor. Şerefsiz bir kere bile şey hasar almıyor. Bunun sayesinde içeriği vurabiliyorlar tabii. Ve şimdi ölecek. En azından evet şimdi. Walnutları koyayım yavaş yavaş da. Yemeyin, benim mantarlarım zehirli, öldürür sizi. Dert etmiyorsunuz galiba. Zaten ölüsünüz. Daha öldürebileceğimi sanmam. Olsun, gene de öldürüyorlar, siz yemeyin. Gene büyük sessizlik yaptım değil mi? E böylelikle bölmüş oldum. Hmm. Bu dev gibi şeyler gerçekten çok işe yarayabiliyor. Oo, bölüm bitti bile ya. Amma çabuk. Aha, dede gene geldi. Öldürün. Vurun, kırın, parçalayın. Sen ne yapıyorsun lan orada, başlamışsın hemen yemeğe. Oo, amma obursunuz be, biraz bekleseydiniz. Az yavaş. Al bunu ye. O bedava. Aha. Stay Grave Buster. Olamaz cevizi. Cevizi. Yani. İşte. Bunun tek işe yaradığı şey bu. Grave'leri homor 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 yiyor. Wanna buy an extra seed slot? Hmm. Tamam. Hayır dersem zaten kabul etmeyecek, tamam.
Şimdi versen. Check you later. Görüşürüz komşu. Kamşu. Kamşu. Ne alabilirim? Walnut tabii ki de bir de. Bunu mu alsam? Evet, onu alacağım. Aa, bir tane daha alabilirim, süper. Unuttum. Seni. Bir dahaki bölümde aldığım plantlerle ve yeni Grave Buster'ımla birlikte oynamaya başlayacağım ama şu anlık bize ayrı, bana ayrılan sürenin daha doğrusu sonuna gelmiş bulunmaktayım. Görüşmek üzere.